Arkadaşlar ben bugün topu çok iyi oyn Ay ben çok iyi oynadım.
Ben çok iyi oynadım.
Bu arada oyun diğer kanalımın arkadaşı bir futbol maçı çektik. Böyle mavi tişörtlü biri var onda, oyun diğer kanalında.
Evet.
Onda ben de oynadım.
Ben de.
İsterseniz ben gerçekten çok iyi oynuyorum ama kardeşim olduğu için. Hop, yakala. Aferin. At bakayım.
Ay.
Ellemek yok.
Ama bu kaçıyor hep.
Birisi olmaz. Ben hızlı vuracağım o zaman. Aman aman aman. Yakaladım. Hop.
Yakaladım.
Yaren gelince böyle vur. Tutturma. Böyle tutma, tamam mı? Ah, az kalsın gol yiyorduk. Aman gol yedik. Bu arada burada çektiğimiz videolar var. Ç- gol atamaz ki, gol atamaz ki. Bana gol atamaz ki.
Ben şöyle
Aman aman. Kızım nasıl goldü? Sen görürsün. Arkadaşlara bay bay yapacak mısın?
Bye bye.
Camı kır.